Hayırdır avukat bey? Bir gelişme mi var?
Sitenin güvenlik kamerasında Ruhi Bey'in elinde silahla kaçarken görüntüleri de var. İlk duruşmada beraat edeceğinizi düşünüyorum.
Silahı nasıl buldunuz?
Kuzey Bey ve abinizi gidip almışlar. Hemen baliste yolladık.
Kuzey mi gidip aldı? Ne işi var onun benim işimin içinde ya? O mal değneğinden yardım isteyen mi var?
Mal beyna geldi.
Ne işi var? Sen mi soktun içeri bunu?
Sağ ol kardeşim.
Kusura bakmayın Yıldız Hanım.
Bakarım ula. Aa, buradan çıkayım, ilk işim seni azlettirmek olacak. Kovacağım ula seni.
Duruşmada görüşürüz Yıldız Hanım.
Yıldız bekle.
Neyini bekleyeceğim ula ben senin? Eskiden de o beklemeler.
Yıldız, bak her şeyi sana güzel güzel anlatacağım, tamam mı?
Daha utanmadan neyini anlatacaksın sen bana? Pardon, utanma dedim değil mi? Sen de utanma ne gezer? Uğursuz, arsız, gartsan para.
Yıldız'cığım ben anlatacağımı anlatayım, sen sonra güzel güzel hakaretlerini etmeye devam edersin, olur mu?
Sen ne yüzsüz ne pişkin bir şey çıktın ya Kuzey. Ben seni istemiyorum diyorum artık, sen anlamıyor musun? Aa, her şeye gittim yaktım gözünün önünde, daha anlamıyor musun seni istemediğimi?
Dövsen de, sövsen de peşini bırakmayacağım Mavişim, boşuna uğraşma.
Ben seni terk ettim ula, ben seni terk ettim. Anla artık.
Ben seni terk etmedim. Sen beni terk etsen ne olur? Mıh gibi duracağım burada beni affedene kadar.
Ben seni 20 yıl boyunca buramda mıh gibi taşıdım da ne oldu? Ha? Aa, söktüm attım.
Atamazsın. Kuzey yıldızı göğün kalbine saplanmış altın bir kazık. Öyle söküp atamazsın.
Dünyamı başıma yıkarım ama yine de seni söküp atarım buradan. Sen beni daha tanıyamamışsın Kuzey. Ben senden vazgeçtim artık.
Yıldız, vazgeçme benden. Bak her şeyi ispatlayacağım sana. Bak bunlara. Sence bunlar iki düşman mı yoksa suç ortağı mı?
Bana ne ola onlardan?
Yıldız, Şule beni tuzağa düşürdü anlasana. Tülin'i de bunun için kullandı.
Ne oldu? Şule sana büyü mü yaptı? Ha? Şule sana büyü yaptı da İstanbul'dan Tülin'i kendi kendine o yüzden mi çağırdın? Ondan sonra kadına burada kompliman yaptın da durdun.
Sen bunların sebebini biliyorsun. Hepsi boşanmak için.
Gelip bana söyleyebilirdin. Ama sen ne yaptın? Ben seni öpmeye bile kıyamazken sen gittin kadının elini tuttun. Gözlerinin içine baktın.
Haklısın. Sana söylemeliydim Mavişim. Ama kızarsın, kıskanırsın, sonra da oyunu bozarsın diye söyleyemedim işte.
Bana söyleseydin ben o adi oyunu oynamana izin vermezdim. Hatta senin yapamadığını yapardım.
Neymiş benim yapamadığım?
Belgeleri almak için gider Şule'nin sevgilisinin karşısına dikilirdin. Sen erkeklik gururuna sığdıramadığın şeyi bir kadının gururuyla oynayarak yaptın, farkında mısın?
Haklısın Yıldız. Ne desen haklısın. Ama hakim kanıt bulamazsan 4 yıl boyunca boşanamazsın deyince panik yaptım. Doğru karar veremedim. Ne olur bana son bir şans ver.
Ben zaten en büyük hatayı sana bir şans vererek yaptım Kuzey. Bundan sonra senin bir şansın daha yok. Şimdi yıkıl karşımdan.
Mavişim, biz Yıldız'la Kuzey'iz. Birbirimiz olmadan yaşayamayız.
Yaşarım. Senden önce nasıl yaşıyorsam yine aynı şekilde yaşarım.
Sadece tek bir hata yüzünden her şeyi silip atamazsın. Buna izin vermiyorum.
Artık sana güvenemem. Bir kere bile olsa gözümün içine baka baka bana yalan söyledin ya Kuzey. Ben bir daha ölsem de sana güvenemem.
Güveneceksin. Güvenini tekrar sağlamak için elimden gelen her şeyi yapacağım. Tekrar güveneceksin bana.
O tren çoktan kaçtı Kuzey. Bana yalan söyleyen gözlerinin içine bir daha bakamam ben.
Bakacaksın. Bir tek o zaman anlayabilirsin seni ne kadar çok sevdiğimi.
Bundan sonra ne sözlerine ne de gözlerine inancım kalmadı. O yüzden bir daha sakın karşıma çıkmayın. Ne sen ne de kızların.
Salih!
Efendim kaptan.
Çöz halatları, çıkacağız.
Tamam kaptan, Miço'lara haber vereyim, kahvedeydiler.
Verme verme. Balığa çıkmıyoruz. Öyle açılacağım.
Tamamdır kaptan.
Ha, geliyor gönlümün efendisi. Gel gel. Yanaş şöyle yanaş.
Bana bak karga burun. Ben sana bir daha gözümün önünde olmayacaksın demedim mi?
Ben de sana hiçbir yere gitmeyeceğim demedim mi?
Bana bak. Tekneni tekneme yaklaştırmayacaksın ula. Git kendine başka bir liman bul. Hatta başka bir deniz.
Ben başka denizlerde boğulurum Yıldız Kaptan. Senin sularında kalacağım.
Ben seni o sularda çoktan boğdum Kuzey Kaptan. O yüzden tekneni bağa yaktırmadan defol git buradan.
Yak, bir tane daha bulurum.
Onu da yakarım.
Babam da bana bir tane daha alır. Ya ben senin yamacında olmak için her şeyi yaparım.
Ula sen laftan anlamıyor musun? Ben seni istemiyorum diyorum. Senden vazgeçtim diyorum. Anlamıyor musun? Hiç mi gurur yok sende?
Yıldız'cığım, gurur benim için sadece İstanbul'da bir semt adıdır.
Vefa mıydı bu? Gurur da öyle, vefa da öyle yani.
Hiç böyle boşuna şirinlikler yapmaya kalkma. Defolup gideceksin.
Gitmeyeceğim ula.
Sen iyice yılışık bir şey oldun ha. İyice gurursuz oldun sen.
Sen burada sandığını, hayallerini yaktın ya. Ben de orada gururumu yaktım. Bundan sonra ne gururun, ne inadın, hiçbir şeyin bizim önümüze geçmesine, engel olmasına izin vermeyeceğim.
Hiçbir şey yapamazsın. Defolup gideceksin buradan. Tekneni de seni de bir daha görmeyeceğim buralarda.
Sen denizlerden vazgeçmeden ben de denizlerden vazgeçmeyeceğim canım.
Allah Allah, ben niye denizlerden vazgeçecekmişim?
Yıldız, iyi değilsin. Tansiyonun bir iniyor bir çıkıyor. Beyin kanaması geçirdin sen, anlasana ya.
Ben niye beyin kanaması geçirdim acaba? Ha? Ben niye beyin kanaması geçirdim acaba? Ne yaptım da ben gittim başımı vurdum?
Ya tamam, benim yüzümden. Ama bak, denizlere açılmayı acilen bırakmalısın. Tansiyonu yükseliyor.
Eğer benim tansiyonumu düşünüyorsan benim gözüme gözükmeyeceksin. Ben seni gördüğümde benim tansiyonum fırlıyor. Kan beynime sıçrıyor.
Gözükeceğim. Gözükeceğim gözüne. Nereye kafanı çevirsen orada göreceksin beni. Manyak edeceğim seni. Gitmeyeceğim.
Gideceksin ula, gideceksin.
Gitmeyeceğim.
Gideceksin.
Gitmeyeceğim.
Gideceksin.
Gitmeyeceğim.
Bravo. Vallahi gözlerim yaşardı doğrusu. Tıpkı eski günlerdeki gibi.
Ne işin var senin burada? Yıldız, hiçbir yere gitmeyeceksin. O gidecek.
Bir karar verdim ve buna sevineceğini düşündüm Kuzeyciğim.
Şule, senin ağzından çıkacak hiçbir şey beni sevindirmiyor artık.
Bence bu kadar peşin hükümlü olma. Çünkü ikinizin mutluluğu iki dudağımın arasında. Nasıl? Heyecanlandın ama değil mi? İtiraf etsene. Ne söyleyeceğimi tahmin edebiliyor musun Yıldız'cığım?
Benim adımı ağzına anma. İkiniz de birbirinizden betersiniz. Ne haliniz varsa görün.
Yıldız, gitmeyeceksin dedim. Ne işin var senin burada?
Bence daha fazla kabalaşma Kuzey, yoksa sen pişman olursun. Çünkü söylediklerini düşündüm. Ve bak şimdi kulaklarını aç ve iyi dinle. Çünkü en heyecanlı kısmı şimdi başlıyor.
Aa bak, benim tepemin tasını attırma.
Şule, ne söyleyeceksen söyle.
Tamam, tamam. Kuzeyciğim, söylediklerini düşündüm ve senden boşanmaya karar verdim. Hadi gözünüz aydın.
Ne? Bir daha söyle bakayım.
Evet, doğru duydun Kuzey Mollaoğlu. Senden boşanıyorum.
Rüzgar oldum da uçtum dalgaların boyunda. Sevdam Karadeniz dağların kucağında. Kemençe çalındım bir gökte yıldız.
Altında ha bu soğuk suyunu içeri sevdalıkta.